Konya'da Kudüs ve Gazze temalı Diken ve Karanfil resim sergisi Taşbina Kültür ve Sanat Merkezi'nde açıldı. Sergide 2. sınıftan 12. sınıfa kadar öğrencilerin yaptığı 35 resim sergilendi. Açılışta konuşan Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, resimlerle anlatılan Gazze'nin gerçeği yansıttığını söyleyerek öğretmen ve öğrencilere teşekkür etti.
Bu insanların, yani Batılıların nasıl bir konuyla ilgili bütün argümanları kullandığını biliyorsak, biz de sadece tek bir konuda değil, sinemada, filmde, tiyatroda, resimde, şiirde, yazıda, bütün alanlarda onlarla ilgili onların ne kadar olduğu zalimliklerini, vahşeti gözler önüne sermemiz lazım.
Açılışın ardından Başkan Kavuş, Selçuklu Bilsen Müdürü Mehmet Ali Gürel ve öğretmenlerle sergiyi gezdi. 35 resmin yer aldığı ve yoğun ilgi gören serginin açılışında Selçuklu Bilim ve Sanat Merkezi öğrencileri Filistin Marşı'nı söyledi. Program Gazze'deki güncel durum ve insan hakları konulu söyleşiyle sona erdi.
Gazze'de sadece çocukların, kadınların, masum insanların, her yaştan insanın vahşice öldürülmesini değil, aslında Gazze'de masumiyetin öldürülmesine sesimizi ve sözümüzü yükseltiyoruz.